Merhaba arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz tarla 3300 metrekare. Bu konteynerin şu gördüğünüz beyaz direklerin oradan böyle 46 metre şu karşı tümseye kadar arazimiz. Şöyle gidelim, adımlayalım bu şekilde. 3330 metrekare Terziler Köyü'nde, şöyle Kandıra cezaevinin karşısında, Kandıra yoluna 1,5 kilometre mesafede, Pirciler Köyü'nün üzerinde. Terziler Köyü de şurası. Oraya bağlı. Şöyle 46 metre gidiyoruz arkadaşlar. Şu tümsek gibi yer arazinin başı. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaş. Buradan arkadaşlar burası böyle konteynerin arkasına kadar giden yer, 46 metre mesafe var burada tarlanın önü. Yolda hemen burası bir 10 metre yan taraf gözükmeyebilir. Buradan da 80 metre kadar aşağı iniyor arazi. Şurada şu ağaçların, şu ağacı görüyor musunuz? Şu ağacın oraya kadar, şöyle el işareti edeyim. Şuraya kadar sınırı var. Şuradan şöyle gidiyor bir sınır da şurada bir yerde. Toplam 80 metre aşağı iniyor. Şöyle devam ediyor. Konteynerin arkasına geliyoruz. Konteyner nerede göremedim ama konteynere arkasından böyle şuraya kadar. Yani şuradan geliyoruz. Buraya kadar 46 metre. Buradan aşağı şurası sınır şu şekilde. Şuraya kadar. Buradan böyle geliyoruz. 80 metre tabii aşağı gidiyor böyle. Bu şekilde. Konteynerin arkasına kadar arazimiz 3330 metre yer. Burası şu anda arkadaşlar 300 metre aşağı kadar elektrik geldi. 300 metreye kadar ücretsiz talep edilirse bağlanabiliyor elektriğiniz. Şöyle şu evler oraya kadar gelmiş. Buradan tabii 250 metre mesafe bu evler. Gördüğünüz gibi. Doğalgaz da geldi şu evlere. Buraya kadar da alınabilir. Böyle bir arazimiz, bir yerimiz var arkadaşlar. Satılık, isteyenler olursa buraya mesaj yazabilirler. Görüşmek üzere. SAHİCİ TV'de kalın. Abone olalım.